Merhabalar sevgili YouTube ailem, geldik en son burcumuza, yani su grubu burçları. Neler? Yengeç, akrep ve balık. Bakalım biz e, su grubu burçları, benim ay burcum su grubu çünkü. E, bakalım Kasım ayında bizi her konuda neler bekliyor. Bakalım neler bekliyormuş. Geneldir, bütüne adil açılımlar bireysel değildir. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Alma verme dengesine dikkat edersek sevgili arkadaşlarım çok sevineceğim. Çünkü aksi takdirde bu açılımlarım beni bana abone olup beğeni yapanlara arkadaşlar. Abone olmayıp beğeni yapmayanlara asla enerjilerimi yollamıyorum. Çünkü enerji çalışması yapıyorum arkadaşlar. Evet bakalım. Sevgili su grubu burçlarımız, bakalım bakalım neler çıkıyor. Kasım ayında bizi neler bekliyormuş. Bakalım bakalım. Hmm. Evet. Evet. Ee, sevgili su grubu burçlarımız, ee, bu Kasım ayında bakın aşıklar kartıyla yine aşk, yine aşk, yine aşk. Bütün e, burçlarda çıktı arkadaşlar. Ve yani bu su grubunda da çıkmasaydı şaşardım. Çünkü e, aşk denince su grubu deniliyor. Yani su grubu, kupa oyunu, kupalar su grubudur ama aşıklar kartı da su grubu arkadaşlar. E, yani bu ay ya iki kişi arasında kalabiliriz, ya geçmişten gelen bir insana rastlayabiliriz, ya da bir duyum alabiliriz onunla ilgili gibi gibi. Bir ilişki, yeni bir ilişki bizi bekliyor sevgili su grupları burçlarım. Yalnız ermiş kartıyla biraz e, tartacağız, araştıracağız. Araştırmadan hemen sazan gibi üzerine atlamayacağız. Zaten en mantığı da bu yani. Biraz düşünelim, bir şeyleri e, gerçekten mantığımız olursa yani. Ama bu aşkta değil, her konuda, parada olur, yani işte, kariyerde, sosyal çevrede, her konuda arkadaşlar. Yani tanımadan, bilmeden her şeyi sazan gibi atlamayalım. Ee, bir bilene danışalım. Çünkü aynı zamanda ermiş kartı hani bilgili, üstün seviyeli bir insanı da temsil eder. Bir bilene danışalım, bir bilenle paylaşalım bu gibi konuları. Hani mesela ben işe gireceğim. Hani bu iş hayırlı mı değil mi? Öyle ya. Siz hani tecrübelisiniz gibi gibi örnek veriyorum. Yıkılan e, ölüm kartıyla. Yıkılan kule demişim. Ay, Pardon. E, ölüm kartıyla geçmiş geçmişte bırakıp yeniden e, bir atak arkadaşlar. Yeni bir hayata. Bu da her konuda geçerli. Aşkta, işte her konuda arkadaşlar. Yani e, geçmiş artık geçmişte bırakalım. Çünkü geçmişte yaşanılmıyor maalesef. Biz yeniliklere açılalım. Yani zaten bakın bizi her konuda bu ay, bu ay bizi her konuda bolluk bereket bekliyor. Para onlusuyla bolluk bereket arkadaşlar her konuda. Yani çok güzel çıktı balık grubuna da gerçekten bakın şeytan kartıyla ben bunu iki kere yorumlamak istiyorum. Birincisi gerçekten çünkü aşıklar kartının altında çıktığı için size aşık olan biri var çevrede ya da ya çevrede biri var size aşık olan, gerçekten tutkuyla bağlanan, bu platonik olur hiç önemli değil. Yani her türlü ilişkiler içinde geçerli. Yani ya da eski sevdiğiniz sevgiliniz ya da sizin ona hayranlık duyduğunuz bir insan olabilir arkadaşlar. Ya da siz olabilirsiniz. Yani bu ay sevgili balıklara aşk, aşk, aşk bekliyor. Ama ikinci ve üç tane versiyon söyleyeceğim arkadaşlar. E, iki tane versiyonum kaldı. Ya da kötü insanlara dikkat edelim. Bizi ayırmak isteyenlere, arkadan iş çevirenlere, yüzümüze gülüp, yani bu sosyal cemiyet olur falan filan, okuldur, şudur budur, her konuda arkadaşlar dikkatli olalım, tedbirli olalım. Şimdi üçüncü versiyon unuttum arkadaşlar. Vallahi unuttum. Üç tane söyleyecektim ama unuttum. Gelince söyleyeceğim. Kılıç şövalyesi arkadaşlar. Kılıç şövalyesi nedir? Bir şeye atılmaktır. Eylemdir. Yani eyleme geçeceğiz arkadaşlar. Bu ay balıkları eylem, adım bekliyor. Yani eyleme geçeceğiz. Yeni bir iş değiştirme olur. Yeni bir ev değiştirme olur gibi gibi. Ya da yeni bir aşktır, ilişkidir. Ya bir eylem, atakta bulunacağız. Aa, arkadaşlar maalesef bakın yıkılan kulenin, ölüm kartının altında yıkılan kule çıktı. Ya bunu şöyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Geçmiş geçmişte bırakıp artık önümüze, yani önümüzdeki yani yeniliklere açık olalım her konuda, bu da aşk, ilişki yani e, çünkü üzülebiliriz, bizi gerçekten yıpratan, hırpalayan ilişkilerden uzak duralım. Böyle bizi mahveden, hani e, her gün her gece ağlak durumumuzda, yani bu illa aşk olacak değil, her konuda, yani iş, kolu komşu, arkadaş, ya normal bir arkadaşınız vardır. Sizi gerçekten çok üzüyordur, çok kırıyordur, sizi rezil ediyordur her ortamda gibi gibi. Artık bırakın, sevgiyle karşılayın, sevgiyle enerjinizi bırakın ve yenilere, hani yıkılan kulede yani bir başka versiyonda budur arkadaşlar. Ama Siz hayatınızda bu Kasım ayında sevgili balık burçlarımızı denge bekliyor. Her konuda dengeleneceksiniz arkadaşlar. Yani dengeyi yerine oturtturmak için elinizden gelen mücadeleyi, çünkü bakın bolluk bereket, bakın e, alt alta çıktı. Para onlusunun altından e, a, e, para altılısı çıktı. Yani para konusunda gerçekten e, bir şey bekleyenler, yani e, bankaya başvurdum ama bana kredi çekmedi, aman bana kredi vermediler diyorsanız kredi verilecek. Veya bir arkadaşınız arkadaşınıza borç para verdiniz, yani alamıyorum kaç ay geçti diyorsanız alacaksınız arkadaşlar. Yani gibi gibi örnek veriyorum. Dediğim gibi bu öğlen e, ölüm kartıyla yıkılan kulede geçmişi bırakın. Her konuda dediğim gibi sadece aşk değil. E, çünkü siz sevgili balık burçlarını gerçekten güzellikler bekliyor. Aşk, yeni bir aşk, yeni bir iş. Ama bir bilene danışın arkadaşlar. Bakın bir bilene, uzmanına danışın. Ne olursa olsun. Veya bu ay biraz melankolik halimiz olabilir. Yalnız kalmaya ihtiyacımız olabilir. Hani yalnız bir köşemize çekilip, odamıza çekilip yalnız kalıp hani kafa dinlemek gibi aynı zamanda. Arkadaşlar bu balık burcu da böyleydi. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Gayet güzeldi. Olumlamalar yani gayet güzel çıktı hani. Ama sadece işte geçmişi bırakacağız arkadaşlar. Yani bu kartlar bunu anlatır yani. Geçmişi bırakacağız yani. Çünkü alt alta çıktı. Öyle bir şey ki yani. Geçmişi bırakacağız. Ya da e, ya illa ayrılmak değil. Hani geçmişteki kavgalar, gürültüler varsa artık o kavgaları, gürültüleri bırakın. O kişiyle daha güzel günlere açının. Yani illa o kişiden ayrılma falan filan. Tabii o da olur. Yani eğer siz hani bu ilişki yürümüyor, gitmiyor diyorsanız tabii ki bu ilişkiyi bitirip yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani aşıklar kartı ne zaten bu ay aşk kartı, yani bu ay bize aşk bekliyor <laughs> arkadaşlar, yani aşk bekliyor, ne diyeyim yani bangır bangır bağırıyor. Zaten ilk kartımda aşıklar kartıydı. Hepinizi öpüyorum. Allah